Merhaba. Ekim ayı tüm kadınlarımızı meme kanseri konusunda bilgilendirme ve bilinçlendirme için geçirdiğimiz bir ay. Meme kanseri tüm kadın kanserleri içerisinde, hatta dünyada görülen tüm kanserler içerisinde en sık görüleni. Yaklaşık olarak her sekiz kadından biri hayatının bir döneminde meme kanseri oluyor. Ve aynı zamanda meme kanseri tüm kanserler içerisinde de erken teşhis ile en iyi yaşam süresine sahip olan kanser. Teşhisi de gerçekten çok kolay olan bir kanser. Her ne kadar kadınlarımızda mamografi çekilmek üzerine mamografi çekilmek konusunda biraz çekimser olsalar da e, mamografi gerçekten de tahmin ettiğiniz kadar zor ve ağrılı bir yöntem değil. O yüzden de düzenli olarak meme muayenenizi yaptırın. Türkiye'de meme hastalıklarına genel cerrahi bakıyor. Ama biz kadın doğumcuların tüm hastaları kadın olduğu için bu konuda hastalarımızı bilgilendirme ve bilinçlendirme görevini kendi üzerimizde buluyoruz. Lütfen kontrollerinizi yaptırın. Sağlıkla kalın.